Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta çok önemli bir konuyu irdelemek istiyorum. Sleeve gastrektomi, obezite cerrahisi. Çok önemli sırları paylaşmak için Profesör Doktor Emin Ersoy ile beraberiz. Randevumuzu aldık, görüşeceğiz. Bakalım hepsini tek tek paylaşacağım kanalımda. Abone olmayı, like atmayı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hadi içeri girelim. Herkese merhaba. Bu hafta sağlık köşemizde mükemmel bir konu ve gerçekten konunun hakimi mükemmel bir doktorumuz var. Profesör Doktor Emin Ersoy. Kendisiyle sleeve gastrektomi yani tüp mide cerrahisini konuşacağız. En önemli sırları paylaşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Çok sağ olun bizi konuk ettiğiniz için.
Estağfurullah.
Ayrıca kanalıma da hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkürler.
Sizi televizyondan özellikle çok izliyoruz. Yakından takip ediyoruz. Ve ben de bu alanın en önemli e, hissedarlarından biri olarak e, sizin huzurunuza gelmek istedim hocam. Bu konuda e, obezite konusunda sizinle e, küçük bir söyleşi yapmak istedik.
Hoş geldin, hoş geldin. Tabii.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz. Çok sağ olun hocam.
Estağfurullah.
E, hocam, Profesör Doktor Emin Ersoy. Kimdir hocam?
Emin Ersoy Osmaniye'li. Osmaniye'de doğmuşum. Ee, sene bin dokuz yüz altmış bir. İlkokulu biraz Osmaniye, daha sonra dört yolda ortaokula kadar. Ondan sonra Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi. Ee, bin dokuz yüz seksen beşte oradan mezun oldum. Ondan sonra bir mecburi hizmet dönemini takiben de, e, Gazi Üniversitesi'nde asistanlığım ve profesörlüğüme kadar geçen otuz sene. Bu otuz senenin ardından iki bin on altı senesinde İstanbul'a Medistate Hastanesi'ne geliş ve yaklaşık üç buçuk senedir burada, e, hem genel cerrahi uzmanı olarak bir dönemde hastanenin genel direktörlüğü ve medikal direktörlüğünü yaparak, e, devam etmekteyim. Şu an obezite cerrahisiyle ama genelde baktığımızda laparoskopik cerrahiyle, yani kapalı ameliyatların yapıldığı cerrahiyle uğraşıyorum. Bu alanın içine çokça yaptığım obezler dışında safra kesesi ameliyatları, kalın bağırsak cerrahisi, mide cerrahisi, E, acil cerrahi girişimler, apandist ameliyatları, mide fıtık ameliyatları gibi laparoskopinin hemen hemen ileri laparoskopinin tüm alanlarının ameliyatlarını bu hastanede gerçekleştiriyoruz.
Maşallah hocam.
İki tane çocuğum var. Bir tanesi işletmeci, bir tanesi avukat, bir tane de torunum var.
Maşallah bağışlasın. <laughs> Maşallah hocam.
Evet, teşekkür ederim.
Hocam ben sizi yakından takip ediyorum. Bir Cleveland, bir Singapur deneyimleriniz de var hocam.
Evet. Evet, daha öncesinde e, Gazi Üniversitesi'nde çalışırkenki dönemde bu laparoskopik cerrahiye gönül verdikten sonra kapalı ameliyatlara önce bir eğitim süreci için e, N U H denen National University Hastanesi Singapur'a gittim. Orada üç ay kadar kalıp eğitim aldım. Onun takibinde Cleveland'a gittim. E, doçentliğim döneminde. Bir üç ayda orada Cleveland'da minimal invazif cerrahi alanındaki çok iyi insanlarla birlikte olma şansım oldu. Onları gördüm. Onun dışında birçok yerde kurslara, toplantılara, kongrelere katıldım. Bir dönem Türkiye Endoskopik ve Laparoskopik Cerrahi Derneği Başkanlığı da yaptım. Bu başkanlığı yürütürken kongreler düzenledik. E, toplantılar gerçekleştirdik. Hepsi Türkiye'deki genel cerrahi uzman arkadaşlarına, arkadaşlarımıza minimal invazif yani kapalı cerrahi sevdirmek, doğru endikasyon, doğru şartlarda insanları ameliyat etmek, onların bilgi ve görgülerini artırmak içindi.
Anladım hocam. Gönül vermişsiniz bu işe maşallah.
Evet, evet.
Hocam ben hemen konularıma girmek istiyorum. Sorularım var. Çok önemli.
Tabii, buyurun.
Özellikle biz bir analiz yaptık ve dedik ki ne soralım hocamıza diye. Çok önemli sorular var hocam.
Evet, evet.
Bunlar üzerinden geçmek istiyorum.
Tabii.
Özellikle obezite cerrahisinde hangi ameliyatları yapıyorsunuz?
Hı. Obezite cerrahisinde iki tür ameliyat tanımlanmış dünyada. Biz de bu tanımlanan tüm türleri gerçekleştiriyoruz. Ama genelde baktığımızda hangisi çok sık yapılıyor dendiğimizde bugün tüp mide ameliyatı daha sık. Ee, onun dışındaki ameliyat grupları içinde de bypass ameliyatları var. Bypass ameliyatlarını da yapıyoruz ama daha nadir olarak. Genelde tüp mide ameliyatlarını dünyada da bizde de daha sık obez hastalara uyguluyoruz artık.
Peki bizim ülkemizde obez çok fazla, daha da artıyor, dünyada artıyor. Biz obezler olarak size geldiğimiz zaman tüp mideyi mi öneriyorsunuz yoksa mide balonu mu?
Aha. Hı. Şimdi e, tabii bir cerrahi grup var, bir de cerrahi dışında uygulanan gruplar var obezite tedavisinde. O balon dediğiniz grup cerrahi dışındaki yöntemlere giriyor.
Dışında mı kalıyor?
Biz daha ağırlıklı cerrahi grupları yapıyoruz ama balon ve botoksla bahsedeceğiz, onlara da uyguluyoruz.
Cerrahi gruptasınız.
Yani obezite kavramına bir genel olarak bakıyoruz. Hastaya hangi tür tedavi uygunsa onu öneriyoruz kliniğimizde.
Şimdi obezite dünyadaki çok önemli problemlerden bir tanesi. Obez insan ne demek? Vücut kitle indeksi otuz ve üzerinde insanlar. Yani obez diyoruz biz. Vücut kitle indeksini de şöyle hesap ediyoruz. E, kilomuzu boyumuzun karesine bölüyoruz. Yani yüz kiloysak ve boyumuz bir metre altmış santimse yüz kilogramı bir nokta altmış çarpı bir nokta altmış, iki elli altıya bölüyoruz. Eğer karşılığında çıkan değer otuzun üzerindeyse obez sınıfına giriyoruz. İşte bu obez sınıfında tasnif edilen, ayrılan hasta grubu Türkiye'de kadınlarda yüzde kırk, erkeklerde yüzde otuz beş civarında. Yani Türkiye e, hızla obez olmaya doğru gidiyor. Bu çok önemli bir faktör.
Evet hocam.
E, obez olduktan sonra ciddi önlemlerin alınması gerek. Çünkü bu obezite artık sağlıklı, sağlığın da bozulduğu. Çünkü obezite sadece görüntüsel bir bozukluk değil. Bir takım sağlık problemlerini de getiriyor. Diyabet gibi, osteoartrit dediğimiz eklem hastalıkları gibi, kalp hastalıkları gibi, solunum sistemi hastalıkları gibi ve kanserler gibi.
Apne.
Bakın bilinen bugün on tane kanserin nedeni arasında obezite var. Tiroid kanseri, guatrdan tutun, yemek borusu kanseri, mide kanseri, safra kesesi kanseri, kalın bağırsak kanseri, kadınlarda yumurtalık kanseri, endometrium kanseri, erkekte prostat kanseri gibi birçok kanserin ana nedeni altında obezite gösteriliyor artık. Yani sadece bir görüntü almayın işin içine. Ciddi sağlık problemlerini de getiriyor. Bugün Türkiye'de obezitenin cerrahi olarak tedavi edilmesi gerekli olan iki buçuk milyonun üstünde insan var. Bu büyük bir rakam. Ve bu rakam her gün artıyor. Biz her türlü hastayı ameliyat ediyor muyuz? Hayır. Obezitenin tek tedavisi elbette ki ameliyat değil. Biz hastalarımıza diyoruz ki önce beslenmeni düzelterek bu işe başla. Sağlıklı beslen. Hareket et. Yeme alışkanlıklarını değiştir. Bunlarla kilo veremeyen hastalar hala obezite sınıfında oluyor ve vücut kitle indeksi otuz beşin üstündeyse, artı yandaş bir problem varsa veya vücut kitle indeksi kırkın üzerindeyse o zaman diyoruz ki sen ameliyat olabilirsin. Sadece ameliyat olabilirsin de ameliyat olması için yeterli bir şey değil. Çünkü ameliyat olması gerekli olan insanlar anestezi almalılar. Peki bu hastalar ne kadar güvenli anestezi alabilirler? Bunu da araştırıyoruz. İşte biz bize gelen her hastayı önce bir gün önce kliniğe yatırıyoruz. Bir gün önce bütün sistemlerini analiz ediyoruz. Göğüs hastalıkları uzmanı, Dahiliye uzmanı, endokrin uzmanı, anestezi uzmanı, kardiyolog gibi ilgili birimlerin hepsi hastayı görüyor. Niçin? Güvenli ameliyat için. Alınması gerekli önlemler var mı anestezide onun için. Hasta bu check-up'tan geçtikten sonra güvenli anestezi alabilirse veya önlenebilir risklerle anestezi alabilirse o zaman hastayı ameliyat ediyoruz. Ve burada her hastaya çalakalem aynı ameliyatı uygulamıyoruz elbette. Bu incelemeler sonucunda hastayla konuşuyoruz. yüzde doksan ameliyatımız tüp mide oluyor. Geri kalanı bypass ameliyatları.
Hmm.
Bypass ameliyatlarını kime tercih ediyoruz? Genellikle çok ağır diyabetiklere, insülin yapan ve diyabetini kontrol edemeyenlere, genellikle ve kilosu da daha az olanlara, çok ileri morbid obezlere değil, bypass ameliyatları tercih edebiliyoruz. Ama öncelikle tercihimiz tüp mide ameliyatı oluyor. Neden tüp mide ameliyatı? Çünkü tüp mide ameliyatı hem çok etkili hem hastanın fizyolojisini en az bozan ameliyat.
Anladım hocam. Biz zaten size gelirken korkarak geldik. Acaba dedik hemen direkt <laughs> operasyona alınır mıyız ama şimdi anlattıklarınıza bakarak eminim e, size kendimi teslim edebilirim hocam şu anda.
Ha. <laughs> Yok. Evet. <laughs>
<laughs> Çok sağ olun. Peki hocam, tüp mide ameliyatından sonra kişinin vücudunda sarkma oluyor mu?
Bu olabilir. Bu ama hastanın kilosuna, yaşına, e, ameliyat sonrasındaki aktivitesine bağlı olarak değişir. Eğer ileri yaş grubunda bir hastayı ameliyat ediyorsak, kilosu yüksekse, yüksek kiloda, vücut kitle indeksi yüksekse, az hareket ediyorsa, hareket edebiliyorsa, o zaman bu hastalar bu devasa kilolarını verdikten sonra karın bölgelerinde ve kollarında bazen sarkmalar olabiliyor. Bu çok büyük bir hasta grubu değil. Eğer böyle bir sarkma olursa ve hasta bundan rahatsız olursa da plastik cerrahi tarafından bu sarkmalar düzeltiliyorlar.
Alınabilir.
Problem olmuyorlar.
Peki mesela ben tüp mide ameliyatı oldum fakat daha sonra tekrar kilo aldım.
Hı hı.
Bunun revizyonu ne zaman yapılıyor hocam?
Böyle bir revizyon olabilir. Ama ben hastalarıma hep şunu söylüyorum. Bu hasta grubu yüzde yedi ile on hastada oluyor ameliyat sonrasında.
Anladım.
Ve bu yüzde yedi ile on hasta genellikle ya alkol alanlar ve bunu bırakmayanlar yahut çikolata ve şekerli içecek ve yiyeceği tüketiminden vazgeçmeyen hasta grubu oluyor. Ben hastalarıma hep şunu söylüyorum. Ameliyat ciddi bir fren mekanizması kilo vermek için ama her şey değil. Ameliyattan her şeyi beklemek hatalı olur.
Doğru.
Ameliyat yapılır, ciddi bir sistem oluşturulur ama hastanın da yapması gerekli şeyler var. Yani ben ameliyatı oldum, ne yersem yerim, ne içersem içerim, bundan sonra hayda kilomu da mum gibi, hayır, öyle bir hayat yok.
Değil.
Yapılan ameliyatla beraber hastanın da yapması gerekli şeyler var mutlaka. Eğer hasta her şeyi yaptı, Bunlar daha çok diyabetik hastalar oluyor. Dedim ya öncesinde, şeker hastası olan, insülin kullanan, kilosu çok fazla yüksek olmayan hastalara bazen benim ilk tercihim, size diyorum tüp mide ameliyatı yapalım. Bakalım eğer tüp mide ameliyatıyla diyabetinizi düzeltebilirsek o zaman başka bir ameliyata gerek yok. Ama yaptık, diyabetiniz düzelmiyor. O zaman ikinci bir ameliyatla bu tüp mideyi bypass'a çeviririz. Bunu niçin söylüyorum? Bypass ameliyatları insanın fizyolojisini, normal anatomik yapısını çok bozan ameliyatlar. Bir sürü yan etkileri var. Vitamin eksiklikleri vesaire. Birinci basamakta çala kalem yapmak pek içimden gelmiyor.
Anladım.
Çünkü tüp mide yapısını bozan bir şey değil. Bozuyor ama bypass gibi değil. En azından normal e, anatomik yapılar aynı yerinde duruyor. Dolayısıyla ben diyorum ki hastalarıma önce tüp mide yapalım. Ama yetmezse bunu bypass'a çevirelim. Demek ki revizyon dediğimiz şeyin birincisi bu.
Anladım.
İkincisi, ki bu ikincisini benim de kanaat getirmem lazım hasta için. E dedim ya, hastanın da yapması gerekli şeyler var.
Tabii.
Bir hastayı ameliyat ediyorsunuz, tüp mide yapıyorsunuz ama hasta sonradan kilo alıyor. Alabilir mi? Alabilir. Ama hasta tüp mide ameliyatına fonksiyonel, iyi çalışan, tekniğine göre yapılmış bir tüp mide ameliyatına rağmen yeme içme alışkanlığını değiştirmiyorsa, şeker yiyorsa, alkolü alıyorsa o zaman ben buna pek bir revizyon ameliyatı yapılması taraflısı değilim. Çünkü bu şu demektir, siz ameliyatı yapıyorsunuz ama karşınızdaki insan gerekenleri yapmıyor. O zaman bu bilinçli olmayan bir insana bir revizyon ameliyatı yapmak gene başarısızlığı getirir. Hiçbir ameliyat yoktur ki insanın beyninde oluşmuş yeme sistemini ortadan kaldırsın. Böyle bir ameliyat yok. Fakat tekniğine uygun olarak yapılmamış bir ameliyat tespit ettik. Kilo alması sadece insana değil, tekniğine uymayan bir şeye bağlı bir olayda. Bu bazen midede büyük genişlemeler, bazen midenin kubbesinin alınmaması şeklinde ameliyatlar olabilir.
Evet.
O zaman bu insanlara revizyon ameliyatı yapılabilir. Bunlar ya tekrar sleeve gastrektomi yapılır, mide tekrar küçültülür veya bazısına da bypass yapılabilir gene. Özetle revizyon dediğimiz şey teknik bir takım eksikliklerden doğmuş, direkt hastaya bağlı olmayan faktörler neticesinde bir kilo alma sonucunda olmuşsa revize edilebilir. İki, hastanın diyabeti başlangıçta planlandığı şekilde bir tüp mideyle düzeltilememişse ilave bir bypass'a ilk ameliyatta hastayla konuşularak geçilebilir. Dolayısıyla revizyon ameliyatları bu şartlarda e, Benim tarafımdan da tercih edilen, yapılabilecek ameliyat türleridir.
Anladım hocam. Yurt dışında doktorlarımızı görüyoruz e, televizyonda.
Evet.
Bir beş kilo ver öyle gel diyorlar. E, direncini görmek için, sabrını görmek için.
Yani e, aynen, yani bazısı ameliyat öncesinde bir ver bakayım on kilo diyor. Doğru olabilir. Ben onu pek tercih etmiyorum.
Etmiyor musunuz?
Konuşuyorum insanlarla. E, o bilinçli olmazsa zaten bir kısmını yapmıyorum. Sen diyorum bir hani e, bu bilinci bir geliştir, buna bir karar ver.
Değil mi?
Kararlı olursan bana gel diyorum.
Evet.
E, dolayısıyla bu bilinçte olursa problem zaten yüzde doksanın üstünde hiç yaşamıyoruz.
Doğrudur. Ben sağlığın içindeyim yaklaşık yirmi yıldan beri. E, ben de çok kiloluydum, yüz kırk kiloydum hocam.
Ha.
E, ameliyat olmadan bu işi çözmek istiyorum dedim.
Ha.
Bir dönem zayıfladım. Ama maalesef yeme alışkanlığımı düzeltmediğim müddetçe tekrar almaya devam ettim hocam.
Evet.
Yaklaşık seksen kiloya kadar inmiştim. Ama maalesef e, dediğiniz gibi bazı şeyleri düzeltmezseniz, kafada bitirmezseniz e, bu tekrar almaya meyil oluyor.
Evet. Aynen.
Bu ameliyat olsa da olmasa da hocam.
Doğru. Kesin.
Tüp mide ameliyatı oldum. Bu da çok sorulan bir soru. Tüp mide ameliyatı oldum ve işime ne zaman dönebilirim?
Bizim buradaki süreç şöyle işliyor. Bir gün öncesinde yatırıyoruz. Check-up'larını yapıyoruz. Ertesi gün ameliyat ediyoruz. Ameliyat ettiği günün dışında iki tam gün daha tutuyorum ben burada. Yani toplam dört gün buraya harcayacak.
Dört gün.
Dört gün sonra buradan çıktıktan sonra isterse dönsün iş.
Ha, o çok büyük bir e, operasyon geçirmemiş oluyor.
Hayır.
E,
Aslında çok büyük operasyon geçirmemiş, belki operasyonu hafife almak gibi olur.
özür dilerim, çok özür dilerim.
Çünkü ciddi bir operasyon geçiriyor ama neticede laparoskopinin avantajlarını yaşıyor işte.
Laparoskop oldu.
Kesisi yok, bir şey yok.
Küçük bir kesiyle.
Yani gitsin, ben diyorum buradan çıktıktan sonra kendini iyi hissediyorsan git işine çalış.
Anladım.
Benim için bir engeli yok.
Bir hastanız vardı benim arkadaşım.
Evet.
E, ne yiyorsun diyordum. Yani ne yemek yiyorsun?
Ha?
İki köfte yiyorum şu anda diyordu.
Ha.
Bazen doktorum ödül veriyor, üç köfte yiyorum diyordu.
Aynen. Ve doyuyordur.
<laughs> Doyuyordu evet.
Yani
Hocam biz e, botoksa yani Türk halkı olarak korkuyoruz, çekincelerimiz var.
Hı.
E, mide botoksu, şimdi özellikle e, gençler arasında yapılan botokslarda çok ciddi deformasyonlar olabiliyor.
Hı.
Böyle bir risk var mı hocam?
E, tüp mide botoks değil de mide botoksu diyelim terminoloji olarak.
Mide botoksu. Özür dilerim.
Şimdi e, botoksu genellikle on kilo on beş kilo fazlası olan hastalar için biz kliniğimizde tercih ediyoruz. Botoks bir operasyon değil, bir endoskopik yöntem. Yani midesine bakarken e, midenin çıkış kısmına ve kubbe kısmına belli dozlarda sulandırılmış botoksu enjekte ediyoruz.
Ağızdan geliyor.
Botoksun yaptığı şey midenin hareket kabiliyetini azaltmak, biraz da grelin denen bir hormonu kubbeye yaptığımız için baskılamak. Dolayısıyla hastanın tokluk hissini biraz uzatmak. Tek başına botoksun kilo verdirmede bir etkisi yok. Mutlaka birinci sırada beslenme, yani bir diyet yapacak. İkinci sırada botoks, üçüncü sırada da hareket etmesi lazım. Yani yirmi dakika yürümesini, yirmi beş dakika yürümesini öneriyoruz. Dolayısıyla hasta bu üçlüyü Etkin olarak yaparsa ve kilo fazlalığı da on on beş kiloysa o zaman bu kilosundan dört beş ay sürede kurtulabilir. Etkisi kalıcı değildir. Botoks etkisi geçecektir. Söylediğim şey hastalara şu: botoksluyken olduğu gibi botoksun etkisi geçtikten sonra da yeme alışkanlığınızı düzenlemeniz lazım. Eğer yeme alışkanlığını düzenlemezseniz tekrar kilo alabilirsiniz. Botoks ikinci ya da üçüncü kez gene yapılabilir. Ama ve lakin bu prensiplere uyan hastalara ben yapmayı tercih ediyorum. Uymazsa pek tercih etmiyorum. Bunu hastayla da paylaşıyorum.
Anladım hocam. Hocam sorulardan bir tanesi de bu son yıllarda özellikle hormon bozukluğu olan çok insan var zayıflamada. Tiroid sağlam, her şey sağlam ama hormonlarında sorunlar var.
Hı hı.
Mide operasyonu olduğu zaman bu aşamada bu hormonun dengesinin yavaş olması yine kişinin kilo vermesinde e, hızı arttırır mı yoksa azaltır mı?
Şimdi tabii e, kilo almanın iki tane yöntemi var. İki tane nedeni var. Bir tanesi fazla kalori almak, yani çok yiyip içmek. İkincisi de hormonal nedenler dediğimiz şeyler. Bunlardan bir tanesi Cushing'tir. Cushing hastalığı dediğimiz böbrek üstü bezinden kortizonun fazla salınmasına bağlı bir hastalıktır, insanlar kilo alır. İkincisi hipotiroidden, tiroid hormonu eksikliğinden kilo alır. Eğer böyle bir hormonal bozukluğu varsa ameliyat öncesinde bu hormonlara bakıyoruz. Endokrin dediğimiz bölümden konsültasyon bunun için istiyoruz. Önce bu hormonal hastalıkların düzeltilmesi gerek. Belki hiç cerrahiye gerek olmadan bu hormonal hastalık saydığımız düzeltirse hasta kilo verecektir. Bunlar yoksa, tamamen kalori alımına bağlı bir şeyse biz e, ve de sınırlara girmişse ameliyat ya da obezitenin tedavisine giriyoruz.
Anladım.
Yani hormonal hastalıklar ayrı bir bölüm, endokrin mutlaka tedavi etmeli. Onunla düzeliyorsa kilo, kilo verebiliyorsa hasta problem yok.
Anladım hocam. Anladım. Hocam son sorum. Son dönemlerde biliyorsunuz ülkemiz bir pandemiyle savaşıyor ve bu dönemde obezite cerrahisinde hasta olmuş kişilerde herhangi bir risk teşkil ediyor mu?
Biz mutlaka bütün hastaları, anestezi alan, e, endoskopi yapacağımız bütün hastalarda COVID testini yapıyoruz, kan testini yapıyoruz. Şüpheli olanlarda P C R dahil çalışıyoruz. E, pozitif bulduğumuz ama klinik hiçbir bulgu vermeyen hastalarımız oldu. İki tane oldu. Pozitif olduğu andan itibaren bunlara anestezi vermiyoruz, ameliyatlarını erteliyoruz. Ta ki negatif olana kadar, aktif hastalık, antijen kısmı negatif olana kadar. Negatif olup e, enfeksiyon hastalıklarını anestezi alabilir demesini takiben bu hastaları ameliyat ediyoruz. Eğer antijen dediğimiz mikrobik olan bulaştırma riski olan varsa, şüphesi varsa da erteliyoruz. Çünkü hiçbir klinik bulgu vermese dahi COVID olan hastalar Anestezi sırasında hastalığı alevlenebilir, Allah korusun. Dolayısıyla bu problemi yaşamamak, hastaya yaşatmamak için bunları öteliyoruz.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Estağfurullah, çok güzel bir sohbetti. Ben, ben teşekkür ediyorum size.
Şeref verdiniz hocam. Allah razı olsun. Ee, buradan söylemek istediğiniz bir şey var mı sizi sevenlerinize, izleyenlerinize?
Sağ olun. Vallahi öncelikle size teşekkür ederim bu imkanı verdiğiniz için.
Çok sağ olun. Estağfurullah hocam. Siz sağ olun.
Ee, ben hepsini sevgiyle selamlıyorum. Sağlıklı, mutlu, başarılı, e, günler diliyorum kendilerine. Sağ olsun.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Özellikle Profesör Doktor Emin Ersoy'la bağlantılarınız için kanalın altında link bırakacağım. Ulaşabilirsiniz kendisine.
Sağ olun.
Hocam tekrar geleceğiz. Tekrar konuk olmak istiyoruz.
Her zaman bekleriz.
Ee, günümüz, günümüz biliyorsunuz dediğiniz gibi obezite büyüdükçe e, belki de ben hocam yakında en kısa zamanda geleceğim çünkü kendime artık engel olamıyorum.
Şeref verirsiniz. Buyurun. <laughs> Gel Ali.
Sağlık sorunlarım var.
<laughs> Ha.
Apnem var mesela hocam. Yakın zamanda bir apneye girdim. E, bununla ilgili de e, kesinlikle bir tedavi istiyorum. Cerrahi olarak bir tedavi istiyorum. Bununla ilgili size kendimi seve seve bırakacağım hocam. Çok sağ olun.
Sağ ol. Estağfurullah.
Ağzınıza sağlık hocam.
Sağ ol.
Görüşmek üzere tekrar.
Görüşürüz. Sağ ol.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.